Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün de sizlerle kaldığımız yerden tekrar derslerimize yine devam ediyoruz. Bugün analitik ve simetri ile alakalı, daha doğrusu dönüşüm geometrisi ile alakalı sorular çözeceğiz. Yeni nesil nasıl çıkabilecek tarzda sorular varsa onları almaya özen gösterdim arkadaşlar. Şimdi öncelikle doğrunun analitiğinden sorular çözeceğiz. Daha sonra dönüşüm geometrisinden yine yapmanız gereken çıkabilecek tarzdaki sorularımızdan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım birlikte. Bize arkadaşlar doğrulardan bahsetmiş, doğruların kesim noktasından bahsetmiş. Diyor ki yukarıdaki D1 denkleminin, yani D1 doğrusundan bahsediyor arkadaşlar. A noktasını kesen L1, ondan sonra L2 doğrular arasındaki açının bizden 120 derece olduğunu söz etmiş. Diyor ki size BC arasındaki uzaklığı bana bul diyor. Şimdi burada görmem gereken ne benim? Hemen ben doğrularıma bakıyorum arkadaşlar. Bu iki doğruyu görüyorsunuz. İki doğru gördüğümde hemen bakacağım ilk şey eğimdi. Ben bu doğrunun eğimine bakarsam, şimdi dikkat edin arkadaşlar, eğim eşittir dedim. Sıfır eşit olan denklemlerde eğimi şu şekilde buluyordum ben. Eksimi yazıyordum. X'in katsayısı bölü y'nin katsayısı diyordum arkadaşlarım. Buradan eğim gördüğünüz gibi 3 bölü 4. Peki bu doğrumun eğimine bakalım arkadaşlar. Eksimi koydum. Eksi formülümden geliyordu. X'imin katsayısı 6 burada. Y'min katsayısı eksi 8. Burasını düzenlersem 6 bölü 8 geldi. Sadeleştirdiğimde dikkat edin. Bu doğrunun eğimi de ne geldi? 3 bölü 4 olarak geldi. Sevgili arkadaşlar, bu iki doğrunun eğimi eşitse ben bu iki doğru için ne demek zorundayım? Paralel demek zorundayım değil mi? Peki benim iki doğrum birbirine paralelse ben ne yapabiliyordum arkadaşlar? Paralel iki doğru arası uzaklığı buluyordum. Paralel iki doğru arası uzaklığı hesaplayabiliyordum. Peki nasıl hesaplıyordum? Şöyle yapıyorduk arkadaşlar. Bunların iki doğru arasındaki uzaklığı, yani paralel iki doğru arasındaki uzaklığı hesaplayabilmem için katsayılarının birbiriyle eşit olması lazımdı x'in ve y'nin. O yüzden arkadaşlar şunun katsayılarını 2 ile bölersem sanırım x ve y'nin katsayıları birbiriyle eşitleyecek. 2'ye bölelim, burasını düzenleyelim. 3x oldu. 2'ye böldüm. Eksi 4y. 2'ye böldüm. Artı 2 eşittir 0 oldu arkadaşlar. Benim artık kullanacağım doğrum bu. Şimdi peki iki paralel doğru arasındaki uzaklığıma bakıyorum. Hemen buraya da h dedim arkadaşlar. H'ı bir hesaplayalım. Nasıl yapıyorduk paralel iki doğru arası uzaklığı? Sabitlerinin farkı. Mutlak değer içinde diyordum. Sabit sayılarının farkı. İlkimin sabit sayısı eksi 3 iken eksi ikincimin sabit sayısı 2 arkadaşlar. Bölü paydaya x'in katsayısının karesi Artı y'min katsayısının karesinin karekökü diyordum sevgili arkadaşlar. Peki buradan hesaplayalım. Şurası eksi 5 geldi ama mutlak değer içinde olduğum için ben 5 olarak dışarı çıktım. Burası da 3, 4, 5 üçgeninden 5 geldi. Demek ki arasındaki uzaklık ne kadarmış arkadaşlarım? 1 santim kadarmış. Yani h benim için 1'miş. Şimdi bu üçgene dikkat edin arkadaşlar. Nasıl bir üçgen? İkizkenar üçgen. Tepeden inen diklik tabanı iki parçaya ayırdığı gibi aynı zamanda bu ne üçgenidir? 120, 30, 30 üçgenidir değil mi? Öyleyse buraları da ben 60 60 olarak ayırabilirim tabii ki. Peki şunu da söyleyelim. 30'un karşısı 1 ise 60'ın karşısı onun kaç katıydı? Tabii ki de kök 3 katıydı. Aynı şekilde burası da ne kadar olacak? Kök 3 kadar olacak. Benden nereyi soruyordu arkadaşlar? BC noktaları arasındaki uzaklığı soruyordu. Kök 3 de burası, kök 3 de burası. Toplamda ne kadar geldim? Bakın gelebilecek soru tarzında bu. 2 kök 3 kadar geldim. Bana BC arasındaki uzaklığı soruyordu. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. ÖSYM'nin soru tipleri genelde bu şekilde oluyor. Yorum yapmanızı istiyor. Şimdi demiş ki x artı y eksi 2 eşittir 0 doğrusuna 2 kök birim uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yer denklemi. Arkadaşlar en çok çıkan bakın soru tipidir bu geometrik yer denklemi. Şimdi benim neyim var? Benim bir tane doğrum var arkadaşlarım. Bu doğrum x artı y eksi 2 eşittir 0 doğrusu. Ve bu doğruya uzakta olan farklı farklı benim noktalarım var. Bu noktaların uzaklıklarının arkadaşlarım 2 kök 2 olduğunu bana soruda bahsetmiş. Yani bu noktaların uzaklıklarını, doğruya olan uzaklıklarını 2 kök 2 olan bir tane uzunluğundan bahsetmiş. Peki ben buradan ne düşüneceğim? Arkadaşlar uzaklıkta olan noktalarımı üzerinden tabii ki ne geçer? Bir doğru geçer değil mi? Aynı meseleye dikkat edin. Tabii ki nerede de vardır? Alt kısımda da vardır değil mi? Buradan da gelebilir çünkü benim noktalarım. Buradan da benim için bir doğru ne yapar arkadaşlar? Geçer. Peki bu doğrular bu aşağıda bahsettiğim doğruya ne olmak zorunda arkadaşlar? Paralel olmak zorunda değil mi? Paralelden kastım nedir? Eğimlerinin eşit olması lazım. Öyleyse bunlar da eğimlerin eşit olacağını bildiğime göre bunların da katsayıları x artı y olarak başlayacak ama ben sabit sayısını bilmiyorum arkadaşlar. K1 dedim. Aşağıdaki de aynı şekilde arkadaşlar x artı y artı ikincisi de bu olacak benim için. Peki paralel iki doğru arası uzaklık geliyor değil mi? Eğimlerini eşit düşündüğüm için. Paralel iki doğru arası uzaklığı ne kadar vermiş zaten bana soruda? 2 kök 2 kadar vermiş. O zaman yazalım arkadaşlar. 2 kök 2 eşittir. Paralel iki doğru arası uzaklığı nasıl yapıyordum? Sabit sayılarının farkı diyordum mutlak değer içinde. K1'den eksi 2'yi çıkardım arkadaşlar. Bölü paydaya x'in katsayısının karesi artı y'nin katsayısının karesinin Karekökü diye işlemime devam ediyordum. Şimdi devam ediyorum. Burası 2 kök 2 oldu. İçerisi arkadaşlar K1 artı 2 kadar geldi. Paydam da kök 2 kadar geldi. Karşıya atalım bunu. 2 kök 2 ile kök 2'yi çarptığımda 4 kadar geldi. Mutlak değerinizi kullanmayı unutmuyorsunuz. Mutlak değerin işlemini yapıyorum şimdi arkadaşlar. K1 artı 2 hem 4'e eşit olacak. Bu birincisi. İkincisi ise K1 artı 2 arkadaşlarım eksi 4'e eşit olacak. Ben 2'mi karşıya atarsam K1'im buradan 2 gelir. K1'im buradan ise eksi 6 gelir. Şimdi ben denklemlerimi düzenleyeyim arkadaşlarım. K1'i 2 buldum. Diğerini de arkadaşlarım eksi 6 buldum. Peki K1'i yerine yazarsam x artı y 2 bulmuştuk arkadaşlar. 2 olarak yazdım. Diğeri de hangisi kaç bulmuştuk arkadaşlar? Eksi 6 bulmuştuk. O zaman diğer denklemde x artı y eksi 6 oldu. İki denklemi elde ettim. Hemen soruyu önüme alıyorum. Soruda ne diyordu bana? Geometrik yer denklemi aşağıdakilerden hangisidir? E şıkkına dikkat edin arkadaşlar. X artı y artı 2, x artı y eksi 6. Yani bu iki doğrunun çarpımı şeklinde benim neyim elde edilecek? Geometrik yer denklemi elde edecek. Bakın en çok gelen soru tipi paralel iki doğru arası uzaklık olarak önüme geliyor. Şimdi devam ediyorum farklı bir soruyla. Bakın iki tane doğrudan bahsetmiş bana soruda ve bu doğrularının arkadaşlar açıortay olduğunu söylemiş. Daha sonra diyor ki m kaçtır? Açıortay verdiğinde genelde gözlerimizi kullanacağız biz arkadaşlar. Bu gözlerin özelliği neydi? Birazdan bahsedeceğim. Şimdi ben ilk şu doğruma baktığımda bu doğrumun eğimi için ne derim arkadaşlar? Eğimi x'in katsayısıydı değil mi arkadaşlar? Yani 15 bölü 8 oranı benim neyim olacak? Eğimim olacak. Peki buradaki eğimim ne kadar? M kadar değil mi? Şu an m'i arıyorum zaten. Soruda bana onu soruyor. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bu doğrudan aşağıya dikliğimi çekiyorum. Bunu çektikten sonra dikkat edin. Şu kırmızı doğrumun hizasındaki şuradan baktığımda eğimi karşı bölü komşu oranı, bu tanjant alfa demekti unutmayın, 15 bölü 8 oran. Karşı bölü komşu oranı ne kadar olmak zorunda? 15 bölü 8 olmak zorunda şu kırmızı doğrunun. O zaman ben bu kırmızı doğrunun bölü komşu oranına 15'e 8 diyebilirim ya da 15A'ya 8A diye bir oran yazabilirim arkadaşlar. Şunu karşıya da çektim hemen dik bir şekilde. Şimdi burası 8A olduğu için burası ne kadar olacak arkadaşlar? 8A. Şimdi açıortayda kullanmam gereken şu mantık vardı, hatırlayın. Açıortayla bir gözümün karşısına çekilen dikliğim ne kadarsa diğer gözümün karşısına çektiğim diklik de aynı uzunluğa sahipti. Yani şu iki uzunluk birbiriyle ne olmak zorundaydı? Eşit olmak zorundaydı. Buraya da 8A'mı yazdım arkadaşlar.
Şimdi şu üçgenlerde birazcık açı benzerliğine gidelim. Alfa dedim, 90'ım var. Beta mı dedim arkadaşlar. Ters açıların birbirine eşit. O yüzden bu açımda beta. Beta 90, burası ise alfa. Arkadaşlar 8A 15A. 8 15 ne üçgeni vardı? 17 üçgeni vardı değil mi? O zaman buraya da 17A'yı rahatlıkla yazabilirim. Son olarak buraya geldim. Şu iki üçgene, kelebek şeklindeki üçgenlere dikkat etmenizi istiyorum. Beta'nın karşısı 8A. Burada da beta'nın karşısı 8A. Yani bu iki üçgen birbiriyle ne olmuş oldu? Eş olmuş oldu değil mi? O zaman bu uzunlukların aynısını karşıya geçireceğim. Burada alfamın karşısı alttakinde 15A olduğu için burada da alfamın karşısına 15A'mı yazabilirim. Burada da 8, 15, 17 üçgen olabilmesi için buraya da 17A yazdım. Şimdi arkadaşlar benden M'i istiyordu. M benim burada neyim arkadaşlar? Eğimim. Doğru mudur? M burası, yani M'den kastı burada eğimdir arkadaşlar. Bu doğrunun eğimine bakıyorum hemen. X ekseniyle yaptığı açının karşı bölü komşusuna bakacaktım. Şu çizdiğim yere. Hemen o zaman eğimini yazalım. Yani eğim dediğim M arkadaşlar. Karşısı toplamda ne kadar? Bak toplayın. 17A artı 15A daha 32A karşı bölü komşu oranında arkadaşlarım 8A. A'larımı buradan sadeleştirdim. 32 ile de 8'i sadeleştirirsem ne kadar geldi? Benden 4 kadar geldi sevgili arkadaşlar. Şimdi daha sonra devam ediyorum. Ne gelebilir? Arkadaşlar ÖSYM eşitsizlik sistemi ile ilgili alan sormayı çok sever. Şimdi şununla ilgili bir konuşalım. A'nın pozitif bir tam sayı olduğunu belirtmiş. Koordinat düzleminde bize böyle bir eşitsizlik vermiş. Eşitsizlik sistemlerini çizeceğiz birazdan. Diyor ki eşitsizliğini sağlayan noktaların oluşturduğu bölgenin alanı 32 birim kare olduğuna göre A kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar mutlak değer içinde olan ifadelerde biz nasıl çiziyorduk eşitsizlik sistemlerimizi hatırlayın. Şimdi bir arkadaşlar sınırı A kadar olacak. O zaman mutlak değer içinde olduğu için ben 4 bölgemde de çiziyordum bunu. Bu uzunluklarım A kadar, eksi A kadar, A kadar, eksi A kadar diyordum. Bir de diğer uzunluğum arkadaşlar, diğer sınırım ise A artı 2 kadar. Bakın çizgileri düz çizdim, kesikli çizmedim. Çünkü niye? Eşitsizlikte ben dahilim. Diğer uzunluğumda ne kadar olacak? A artı 2 kadar olacak arkadaşlar. O zaman diğerini de çizelim şöyle. A artı 2 olacak şekilde çizdim, çizdim. Toplamda burası A artı 2 olacağına göre arkadaşlar şu uçlarında A artı 2'den bahsedeyim. Şu uzunluklar o zaman kaçar olacak? İkişer santim, ikişer santim, ikişer santim ve ikişer santim olacak. Bana ne diyordu arkadaşlar? Eşitsizliğini sağlayan noktaların oluşturduğu bölge. Noktaların oluşturduğu bölge arkadaşlar şuralar değil midir? Arasında kalan alandır. Çünkü bunun alanının toplamda 32 olduğundan bahsetmiş. O zaman her birinin şu kısımlarının alanı ne kadar olacak? 4 tane bölgem var. Çünkü şu kırmızı alanların hep her birinin alanı 8'er 8'er olacak arkadaşlar. Bu 8'imi şimdi kullanayım. Dikkat edin, şu 8'i kullanacağım. Şurası bir orijin arkadaşlar.
Ve şu uzunluklarım A kadar, A kadar, A kadar. Şu 8'lik alan neye eşit? Hemen söyleyelim. Şuradaki büyük üçgenimin alanından şuradaki beyaz üçgenimi çıkarttığımda 8'lik alana sahip olurum. Yani A artı 2 çarpı A artı 2 bölü 2. Bakın matematiksel işlemlerle eşitsizliğinizi kullanarak size denklem oluşturmuş. Üçgenin alanından şuradaki büyük üçgenimin alanından taban çarpı yükseklik bölü 2'den arkadaşlar kimi çıkaracağım? Şuradaki beyaz üçgeni A çarpı A bölü 2 dedim. Artık buradan sonra işlem yapıyorum. 8 eşittir dedim arkadaşlar. Şu 2'yi paydayı ortak yazalım. Şurayı da attığımda ne geldi? A kare artı 4A artı 4 geldi. Ve burada da eksi A karem geldi. Eksi A kare artı birbirini götürdü. 8 kere 2 burası 16 eşittir 4A artı 4 kadar geldi. 4'ümü karşıya attım arkadaşlar. 12 eşittir 4A oldu. A'mız da buradan ne kadar geldi arkadaşlarım? 3 kadar geldi. Bana zaten A uzunluğumu soruyordu soruda. Bakın eşitsizlik sistemleri işlemlerle yani doğrularla beraber ÖSYM'nin en çok sorduğu soru tipi ve arkadaşlar çözüm şekliniz asla ve asla değişmiyor. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Demiş ki bize böyle bir sürü bir denklemden oluşan bir sistem vermiş. Analitik düzlemdeki görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi biz bununla ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi gözüme şunu kestiriyorum hemen. X kare artı 2x. Sanki bu neye başlayacakmış arkadaşlar? Sanki bu x artı 1'in parantez karesinden başlayacakmış gibi değil mi? O zaman şöyle şu şekilde yazalım. Bakın buradan 4y kareye ve 4y'yi gözüme kestirdiğimde sanki bu ikisi de arkadaşlar 2y artı 2'nin karesine başlayacakmış gibi düşündüm. Peki ben o zaman şu 2'yi sabit sayıyı ayırayım. Nasıl ayırayım? Şöyle ayıralım. X kare artı 2x'in yanına şu artı 2'nin 1 santimini alayım. 4y kare artı 4y'nin yanına da kalan 1 santimi ben yazayım arkadaşlar. Bakın şimdi burası ne olmuş oldu bana? X artı 1'in parantez karesi demek oldu. Peki burası ne demek oldu arkadaşlar? Burası da 2y artı 1'in parantez karesi oldu arkadaşlar. Peki iki denklem sıfır eşitse ben bunları ne yapmalıyım arkadaşlar? Sıfıra eşitlemeliyim değil mi? Çünkü karelerin toplamı sıfır ise ancak ve ancak kare konuştuğumuz için içlerinin ne olması lazım? Sıfıra eşit olması lazım. Öyleyse x artı 1 sıfıra eşitse x'imiz buradan ne geldi? Eksi 1 kadar geldi. Aynı işlemi bunun için yapıyorum. 2y artı 1'im arkadaşlar sıfıra eşitse o zaman 2y'miz buradan eşittir. Karşı attım eksi 1. Y'miz de buradan ne geldi? Eksi 1 bölü 2 kadar geldi. Hemen neyime bakacağım arkadaşlar? X'ime ve y'ime bakıyorum. Şıklarımdan eleyeceğim. X'im de negatif arkadaşlarım. Y de negatif. O zaman ben kaçıncı bölgede çalışacağım? Yani sistemimi kaçıncı bölgede arayacağım? Üçüncü bölgede arayacağım arkadaşlar. Bakıyorum şıklara, üçüncü bölgede çalışan var mı?
Bir nokta belirtmesi lazım. Çünkü X ve Y noktası buldum ben. Hayır, burası birinci bölge, bunu alamam. Burada iki tane doğru yapmış zaten, bunu da alamam. Burada da iki doğrumdan bahsediyor. Burada da doğrularından bahsediyor. Benim alabileceğim sadece D şıkkı var arkadaşlar. Nokta belirttim. Çünkü ben burada iki tane ayrı nokta buldum. Cevabımız üçüncü bölge olduğu için arkadaşlar Denizli olacak. Bakın ne kadar aslında kolay sormuş. Şimdi yeni nesil şu analitikle alakalı soru çözelim. Şimdi soruyu okuyorum arkadaşlar. 2x eksi y artı k eşittir 0 doğrusu P ve Q ülkenin sınır çizgisini A eksi 2'ye 5, B 2'ye eksi 1 ise sırasıyla PQ ülkelerinin birer şehrinin merkezlerini gösteriyormuş arkadaşlar. Buralarda bizim neyimiz varmış? Sınır çizgilerimiz varmış. Diyor ki K'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Şimdi arkadaşlar sınır çizgisi olduğuna göre ben bunu şöyle düşünebilir miyim? Bu noktalar sınırımı belirleyeceğine göre noktayı ben doğru denkleminin üzerinde gibi düşüneyim. İlk sınırımı bulayım. İkinci noktamı da aynı şekilde düşüneyim. Benim sınırlarım kaç? Ona bakalım. Şimdi önce arkadaşlar ilk noktamı üzerine koyuyorum. 2 çarpı x yerine arkadaşlar eksi 2 yazdım. Eksi y yerine 5 yazdım arkadaşlarım. Artı k eşittir 0. İlk sınırımı belirleyeceğim. Buradan bakalım kaç geliyor? Eksi 4, eksi 5 artı k eşittir 0. K'mız buradan arkadaşlar ilk sınırımız 9 oldu. Daha sonra diğerine bakıyorum. Sınırımı koyacağım. 2 koydum x yerine. 2 çarpı 2 oldu. Devam ediyorum. Eksi y yerine de eksi 1 yazacağım. O yüzden bir eksi burada var. Bir eksi burada var. Artı 1 oldu. Artı k'mızı devam ediyorum arkadaşlar. Eşittir 0 denklemi. Buradan düzenlersem 4 artı 1'den 5 artı k eşittir 0 oldu. Yani k benim eksi 5 geldi. Benim sınırlarım ne kadarmış o zaman arkadaşlar? Eksi 5 ile k değerim kaç arasında geldi? 9 arasında geldi. Ben sınır çizgilerimi belirledim. K'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı diyor. Biz de toplayalım. Arasında ne var? Eksi 4'ten başlıyorum arkadaşlar. Gideceğim, gideceğim. Neye kadar gideceğim? Burada tabii ki 4'üm var, 5'im var, 6'm var, 7'm var, 8'im var. 8'e kadar gideceğim. Görün diye yazdım sırf bunları. Eksi 4'ten artı 4'e kadar zaten bunlar topladığım için birbirine ne yapacak? Götürecek arkadaşlar. Son hamlemi yapıyorum. Öyleyse 6, 5 daha 11 buradan geldi. 7, 5 daha arkadaşlarım 15 buradan geldi. Toplayınca cevabımız ne kadar geldi? Bize 26 kadar geldi sevgili arkadaşlar. Şimdi biraz arkadaşlar simetri dönüşümle ilgili soru çözelim sizinle.
Şimdi sorularda gelebilecek tarzda olan sorular. Bakalım ne demiş? Harfli şeyleri ÖSYM çok seviyor biliyorsunuz. Analitik düzlemde A'yı vermiş arkadaşlar. P, R'ye eksi 1 noktasının verdiği doğruya göre simetri arkadaşlar bu noktaymış. Buna göre diyor P kaçtır diyor. Şimdi şöyle düşüneceğim. Simetride ben ayna kodlamasıyla çalışıyordum. Benim bir tane arkadaşlar A noktam var. O da P'ye neymiş? R eksi 1 kadarmış benim noktam. Diyor ki bir tane de doğrunuz var diyor. Bu doğrunuz da x artı 2y eksi 6 eşittir 0 doğrusuna göre simetriğini aldığımda simetrik ne demektir? Ayna görevi gördüğü için yani bu doğruya ne kadar uzaklıktaysa aynı uzaklıkta ilerlemesidir. Bunun simetrisini arkadaşlarım B noktası olduğunu bahsetmiş. Bu noktada P artı 4'e arkadaşlar eksi R eksi 3 kadarmış. Peki ben burada ne düşüneceğim? Arkadaşlar dikkat edin. Aynanın tam şurası senin neyin? Senin tam orta noktan bu doğrunun değil mi? O zaman orta nokta konusundan ben buranın noktasını bulurum. Orta noktayı nasıl buluyordum arkadaşlar? Önce x'leri topla 2'ye böl. X'leri topluyorum arkadaşlar. P ile P artı 4'ü toplarsam 2P artı 4 yaptı. 2'ye bölüyordum orta nokta şartından. Geldim aynı işlem arkadaşlar. Y koordinatları için yapıyorum. Y koordinatlarını topladığımda R ile eksi R'yi topladım. Zaten sıfırlandı. Eksi 1 ile eksi 3'ü topladım. Buradan eksi 4 geldi ama 2'ye bölmeyi unutmuyorum. Öyleyse orta nokta koordinatlarım şu oldu. 2P artı 4'ü 2 ile sadeleştirirsem P artı 2 kadar geldi. Buradan ise eksi 2 kadar geldi. Şimdi ben bu noktanın koordinatlarını buldum. Peki şunu düşünmem gerekmez mi? Bu nokta bu doğrunun üzerinde değil mi? Aynen öyle. Bir nokta doğrunun üzerinde gördüysen ya da lafını geçiriyorsa soruda onu koordinatlarda yerine yaz demektir. Biz de yazalım o zaman. X yerine P artı 2 yazdım. Artı 2 çarpı Y yerine ise eksi 2 yazdım. Eksi 6 eşittir 0 geldi. Buradan düzenliyorum. P artı 2 eksi 4 eksi 6 eşittir 0 arkadaşlar. Sonra burasını son işlemimizi yapalım. Burası eksi 10 artı 2 daha eksi 8 eşittir 0. P'miz buradan ne kadar geldi sevgili arkadaşlarım? 8 kadar geldi. Benden de ne istiyordu zaten soruda? P'yi istiyordu. Cevabımız ne geldi elimize? Edirne olarak düştü. Şimdi simetriyle ilgili şurada güzel farklı bir soru yapalım sizinle. Bahsettiği şeye bakıyorum arkadaşlar. Yukarıda koordinat düzlemi vermiş bize. B noktasının diyor. B noktamız varmış. B noktası A noktasının arkadaşlar yani A noktamızın aslında bize kaça kaç olduğunu bahsetmiş. 5'e 2 olduğunu söylemiş.
B noktası A noktasının y eksi x doğrusuna göre simetrisiymiş. Peki ben o zaman şunu düşüneceğim hemen. Simetriyi hemen bir konuşalım. A 5'e 2'ymiş arkadaşlar. A'nın y eşittir eksi x'e göre simetrisi dediğinde ben B noktasını elde ediyormuşum. Peki y eşittir eksi x doğrusuna göre simetri ne demekti arkadaşlar? Yer değiştirebildiğin gibi bir de işaretlerini değiştir demekti. Hatırlayın bunları arkadaşlar. X'e göre simetri deyince y'nin işaretini değiştiriyordum. Y'ye göre simetri deyince x'in işaretini değiştiriyordum. Orijine göre deyince x'in de işaretini değiştiriyordum. X eşittir y deseydi, x eşittir y doğrusuna göre deseydi sadece yer değiştirecektim. Ama y eşittir eksi x dediğinde ne yapıyorum? Yer değiştirdiğim gibi bir de işaret değiştiriyordum. O zaman bu noktamın yer değiştirdiğim gibi bir de işaretlerini değiştirirsem eksi 2'ye eksi 5 kadar oldu. Şimdi devam ediyorum. Demiş ki sonrasında C noktası ise B noktasının arkadaşlar saat yönünde orijin etrafında 90 derece döndürülmesiyle elde ediliyormuş. O zaman biz B noktamızı bir önce yazalım. Eksi 2'ye eksi 5'ti arkadaşlar. Biz bunun saat yönünde alıyorsa burası nasıl bir yönde arkadaşlar? Negatif yönde, unutmayın. 90 derece döndürdüğümde ne olmuş oluyordu? Yer değiştirdiğim gibi bir de y'ye kim gelmişse onun işaretini değiştir demektir. Yani şöyle kastediyorum. Benim koordinatım m'ye ne olsun? Ben bunu saat yönünde 90 derece döndürüyorsam ne yapmış oluyordum arkadaşlar? Yer değiştirdiğim gibi bir de y'ye kim geldiyse onun işaretini değiştiriyordum. O zaman yer değiştirdiğim gibi y'ye kim geldiyse onun işaretini değiştiriyordum. Eksi 2 idim, artık 2 oldum. Bana diyor ki ABC üçgenin alanını bul. Bunun adına da C diyecektik. Şimdi arkadaşlar A noktam var, B noktam var, C noktam var. Bunlar üçgensel bir bölge. Bunun alanını hesaplayacağız sizle beraber. Peki alanı nasıl hesaplıyorduk? Hatırlayın bakalım. 1 bölü 2. Matris yöntemine gidiyorum hemen. İstediğin noktadan başla. A noktasından başlayayım ben. 5'e 2 arkadaşlar. B noktası eksi 2'ye eksi 5 kadar. C noktası ise arkadaşlarım ne kadar olacak? Eksi 5'e 2 kadar olacak. Ve son hamle ne yapıyordum? En üstte kimi yazdıysam önce en alta da bir kez onu ekliyordum sevgili arkadaşlar. Şimdi buradan sonra işlem. 1 bölü 2. Parantez açtım. Çapraz çarpıyorum. 5 çarpı eksi 5'ten eksi 25 geldi. Eksi 2 çarpı 2'den eksi 4 geldi. Eksi 5 çarpı 2'den eksi 10 geldi. Şimdi eksi deyip diğer tarafa geçiyordum. 2 çarpı eksi 2'den eksi 4 arkadaşlar. Eksi 5 çarpı eksi 5. Aşağıya devam edeyim. Artı 25. 5 çarpı 2'den burası ise ne kadar geldi arkadaşlarım? Artı 10 kadar geldi. Artık parantezimi kapattım. Bu arada burası alan olduğu için ne içinde? Mutlak değer içinde.
1 bölü 2 artık işlemlerimi bitiriyorum. Eksi 25, eksi 29, eksi 39 yaptı. Eksimi koydum, parantez içine geçtim. 25, 10 daha 35, 35'ten 4 çıktı arkadaşlarım. Ne kadar kaldı? 31 kadar kaldı. Son işlemim 1 bölü 2. Burasını toparladığımda arkadaşlarım eksi 70 oluyor ama dışarıya nasıl çıkıyor? Artı 70 olarak çıkıyor. 70'i 2'ye böldüğümde benim alanım öyleyse ne kadar geldi arkadaşlarım? 35 kadar geldi. Eğer senin 3 tane noktan varsa üçgensel bölgenin alanını bulacaksan matris yöntemi kullanmaya özen göster. Lütfen şu saat yönüne döndürmelerin hangi hamleler, kimin işaret değiştirdiğini, kimin yer değiştirdiğini tekrar edin arkadaşlar. ÖSYM bu soru stillerini çok seviyor, üzgünüm. Şimdi geldim yine ÖSYM tipi sorularına. Arkadaşlar bir tane doğru varmış ve bu doğruya sırayla bazı işlemleri yapmamızı istiyor. Biz de yapalım. Şuraya hemen bir tane beyaz kağıt çıkarayım ben. Şimdi öncelikle bize demiş ki 3x 2y eksi 6 doğrusunu. Önce bu doğruyu çizmemiz lazım arkadaşlar. 3x eksi 2y eksi 6 eşittir 0 doğrumuz varmış. Önce eksenleri kestiği noktaları bulmak istiyorum. Ne yaptım? X'ime 0 verdiğimde, x'ime 0 versem y arkadaşlar buradan kaç geliyor? Eksi 3 kadar geliyor. Peki y'ye 0 versem arkadaşlarım x'in kaç? Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Arada böyle aksaklar oluyor. YouTube birazcık yoğun biliyorsunuz. Böyle bir 10 saniyelik, 5 saniyelik bizi atıyor. Sonra tekrar geri alıyor sağ olsun. Birazcık sabrediyorsunuz bu yüzden. Şimdi ne yapıyorduk en son? Y'ye 0 veriyorduk arkadaşlarım. Y'ye 0 verdiğimde karşıya attım. X'in bu sefer kaç oldu? 2 kadar oldu. Şimdi ben eksenleri kestiğim noktayı hemen şöyle bir kabataslak çizelim sevgili arkadaşlar. 2'de keseceğim. Bir de arkadaşlarım eksi 3'te keseceğim. Yani doğrum benim şu şekilde olan bir doğrum olacak. Peki sonra başlıyorum soruyu okumaya arkadaşlar. Diyor ki orijin etrafında pozitif yön. Şimdi arkadaşlarım pozitif yön demek saat yönünün tersi demektir. Bir daha söylüyorum. Pozitif yön saat yönünün tersi. Negatif yön saat yönü. Tamam mıdır? Bunu unutmayın. Şimdi diyor ki pozitif yönde 90 derece döndüreceğim. Şimdi saat yönünün tersi olduğu için arkadaşlar bu tarafa doğru gitmem gerekiyor. Saat yönünün tersinde ben bu adamı arkadaşlar 90 derece döndürdüğümde artık nasıl olacak? Bunu tuttum bu şekilde döndüreceğim. Artık x ekseni 2'de değil de kimi 2'de keseceğim arkadaşlar? Y ekseni 2'de keseceğim. Y ekseni 2'de keserken artık burayı 3'te kesiyordum, unutmayın eksi 3'te. Artık burayı 3'te keseceğim. 90 derece tuttum bunu arkadaşlar. 2'de kestiğim için döndürdüm. Döndürdüğümde yine 2'ye 3 şeklinde ben sistemi bozmadan devam ettim. Daha sonra devam ettim. Birincisi bitti. Geldim ne diyor?
Arkadaşlar bu doğruyu 4 birim sola. Şimdi ilk doğrundan bahsediyor bak. En son çizdiğinden diyor. Değil. Soruyu güzel okuyun Türkçeyi. Doğrusunun diyor önce bunu uygula diyor. Uyguladım. İlki bu. Sonra diyor arkadaşım diyor şunu uygula diyor. Alttakini uygula diyor. Bu doğruyu ama. Şimdi bunu ilk doğrumuza yani şu hatta üzerinden ben onu kırmızıyla geçeyim. İlk doğrum arkadaşlar. Şimdi şu ikinci kısmı uygulayacağım. Bana ne diyor? 4 birim sola. Şimdi ben bunu 4 birim sola taşırsam nasıl taşıyacağım arkadaşlar? X ekseninde oynayacağın için x ekseni 2 birim sola, özür dilerim 4 birim sola ötelersen sen bunu artık 2'de değil kaçta kesersin? Tabii ki de 4 birim sola gideceğin için eksi 2'de kesersin değil mi arkadaşım? Şöyle çizdim ben bunu. Artık ben bunu eksi 2'de kaçta keseceğim? Bakın 2'ye eksi 3'teydi. Artık eksi 2'ye 3'te keseceğim. Sonra da diyor ki bir birim aşağıya. Bir birim aşağıya dediğinde sen y ile oynuyordun. Sen bunu 3'te kesiyorsan artık kimden geçeceksin? Bir birim aşağıya ineceğin için. 2'den keseceksin arkadaşım. Tabii ki de bu da bir birim oynayacak. Bunlar her zaman keserken birbirine paralel şekilde oynarlar arkadaşlar. En son doğrumda artık kim oldu? Bu oldu. Bir birim aşağıya öteledim. Bir birim aşağı. Peki bu doğrum ne kadardı? Bu da 4 birim sola doğru ötelenmiş haliydi. Sonra diyor ki LKX doğrularıyla sınırlanan bölgenin üçgensel alanı. Arkadaşlar şu en son geldiğim noktayı tarıyorum, tarıyorum, tarıyorum. Bakalım hangi şıklarda var. İlk şık olamaz, bu biraz sağa kaçmış. Bunu eledim. İkinci şık zaten tamamı sağda. Hayır, bu değil. Üçüncü şık ters dönmüş. Asla değil. D şıkkına bakıyorum arkadaşlarım, aynı değil mi? Bakın. Hatta E şıkkı da ters olduğu için asla değil. Cevabım kim geldi arkadaşlarım? D şıkkı geldi. Arkadaşlar önümüzdeki derste de yarın da yine simetri sorularıyla tam gaz devam edeceğiz. Bu son artık arkadaşlar videoları asla asla kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. İyi günler diliyorum.